Yazar Fulya Uludağ ile gerçekleştirdiğimiz çok keyifli röportajımız ekranlarınıza geliyor.
Merhaba değerli izleyenler, sizleri farklı sektördeki insanlarla buluşturmaya devam ediyoruz. Yanımda Fulya Hanım var, kendisini biraz tanıyalım.
Ben Fulya. bin dokuz yüz yetmiş beş Zonguldak doğumluyum. E, halen e, yazarlık çalışmalarıma devam ediyorum. Bir adet şiir kitabı çıkarttım.
Fulya Hanım, ne tür bir hizmet veriyorsunuz?
Web sitelerine, blog sayfalarına içerik yazarlığı, içerik editörlüğü yapıyorum.
Bu sürece nasıl başladınız? Biraz süreçten de bahsedelim.
Uzun yıllara dayanıyor aslında, bayağı bir uzun yıllara dayanıyor. Ben yazmayı çok seviyorum. <clears throat> Özellikle gecenin bir vakti kalkıp şiir yazabiliyorum. Ee, ortaokulda başladım aslında şiir yazmaya. E, defterlerim vardı. Onlarla işte başladım. Daha sonra elime bir fırsat geçti. Bunları kitaba çevirebilme fırsatı geçti. Onu değerlendirdim. iki bin on yedide şiir kitabımı çıkarttım. Kitap fuarlarına katılmaya başladım. Elimden geldiğince de devam edeceğim.
Evet Business Time izleyicileri, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.